Toplum24 televizyonu izleyenleri, sizlerle gene bir konuda sohbet etmek üzere buluşuyoruz. Bugün konumuz Avrupa tarihinin en önemli devleti, uygarlığı, imparatorluğu olan Roma İmparatorluğu'nun çöküşünü, o dönemin özelliklerini anlatarak yapacağız. Roma İmparatorluğu Avrupa için önemli çünkü Avrupa'nın yapı taşlarından bir tanesi Roma İmparatorluğu'dur. Onun mirası üzerinde Avrupa bugün çeşitli özelliklerini, ileriliklerini devralarak bugünlere gelmiştir. Elbette Roma'nın uygarlık seviyesi Avrupalılar için kolay benimsenemedi. Çünkü Avrupalılar Roma'nın toplumsal düzeyinden çok çok geri durumdalardı. Yani gene Avrupa'nın yapı taşlarından yerli halkları düşündüğümüzde Cermen kabileleri, Keltler, Slav toplumları, bunlar Roma'nın uygarlık düzeyinden çok düşüktüler ve Roma'nın mirasını anında devralacak özelliklere sahip değillerdi. Şimdi Roma İmparatorluğu nasıl bir seyir izledi? 4. yüzyılda Roma İmparatorluğu ikiye ayrıldı. Doğu Roma İmparatorluğu ve Batı Roma İmparatorluğu. Batı Roma İmparatorluğu Avrupa'da, Avrupa sınırları içinde kaldı. Doğu Roma İmparatorluğu da Trakya, Anadolu ve eski dönemlerde hakim olduğu Filistin toprakları, Mısır toprakları olmak üzere Doğu'nun imkanları ile Doğu toprakları üzerinde kaldı. Şimdi bunun anlamı şu.
Büyük Roma İmparatorluğu daha ayrılmamış olduğu dönemde esas zenginliğini doğudan almaktaydı. Çünkü batıda, Avrupa ayağında önemli bir üretim, önemli bir zenginlik, önemli bir birikim yoktu. Avrupa'yı önemli ölçüde imar etti ama Avrupa'dan çok önemli bir <clears throat> toplumsal kazanç, aynı zamanda tabii ekonomik bir kazanç sağlamadı. Ayrıldıktan sonra Batı Roma devamlı gerileme içine girdi. Ama Doğu Roma bu ayrılıktan 1000 yıl sonra ancak ortadan kalktı. Nasıl ortadan kalktığını biliyoruz. İstanbul'un alınmasıyla Doğu Roma İmparatorluğu sona ermiş oldu. Batı Roma İmparatorluğu da ayrılıktan bir yüzyıl sonra yıkıldı. Yani dayanma gücü olmayan bir imparatorluktu, bir kalıntıydı. Niye dayanma gücü yoktu? Şimdi bunu ele almadan önce bir tarihsel görüşün üzerinde durmak lazım. Batı tarihi ve Batı'dan dünyaya yayılmış olan tarih hep şunu söylüyor. Batı Roma İmparatorluğu'nu barbar kavimler yıktı. Barbar kavimlerden kasıt da Cermen kavimleri. Oysa bu görüş tam olarak doğru sayılmaz. Çünkü barbar kavimlerin toplumsal örgütlenişi Doğu Roma İmparatorluğu gibi bir köklü devleti yıkmaya yetmez. Ancak bu devlet zaaf içinde olursa, bu devlet ayakta duramayacak şekilde olursa bu kavimlerin Roma devletine saldırmasının bir sonucu onlar açısından ortaya çıkabilir. Bir kere Roma'nın özelliklerini sıralayalım. Batı Roma İmparatorluğu esas büyük imparatorluktan devraldığı köleci sistemle yürüyordu. Oysa köleci sistemin belirli bir dönemde yararları olsa bile bir dönem sonra kendi kendini kısıtlayan, geliştirmeyi önleyen bir özelliği oldu. Çünkü insan emeğine dayanan ve insan emeğini hor kullanarak hiçbir gözetme, koruma çabası sarf etmeden yapmak, gelişmeyi, teknolojik sıçramayı imkansızlaştırıyordu. Her şeyi insan emeğiyle yapmak zorunda kalıyordu. İkinci faktörü Roma İmparatorluğu'nun ikinci bir zaafı ekonomik bakımdan iflas etmesiydi. O iflas da şu demektir: İpek Yolu diye bir şeyin tarih boyunca devam ettiğini biliyoruz. İpek Yolu Doğu'nun üretimsel zenginliğinin batıya akmasıdır. Tabii bunun sonucunda batının değerleri de doğuya doğru taşınmış olur. Yani bütün değerli madenler, yani altın ve gümüş doğuya doğru gider ve doğuda toplanır. Doğu zenginleştikçe zenginleşir. Oysa Roma'nın bulunduğu batı, yani Avrupa giderek zenginliğini kaybeder. Ve işte bu ekonomik bakımdan bir zorlaşma, giderek artık kendini ayakta tutamama durumudur. Bunun sonucu ne oldu? Ekonomik bakımdan zor duruma düşen devletler ne yapar? Kontrolü kaybeder, kendi halkını yönetemez, inisiyatifini kaybeder, hatta hükümranlığını da kaybetmeye başlar. Kendi sınırlarını koruyamaz, kendi halkını koruyamaz. İşte bu şartların içine düştü Batı Roma İmparatorluğu ve bu şartlarda da Cermen kavimleri İtalya topraklarında Roma'nın sınırları içinde at koşturmaya başladılar. En son darbeyi de İtalyan şehirlerini yağmalayarak Batı Roma İmparatorluğu'nu bitirdiler. Tarihsel gerçek budur ve Roma İmparatorluğu'nu Cermen kabilelerinin saldırıları değil, barbarların saldırıları değil, o saldırılara açık hale gelen Roma İmparatorluğu'nun güçsüzlüğü, dayanıksızlığı, imkansızlığı ve idare edilemez duruma gelmiş yönetime yol açmıştır.
Ve buradan da şunu görüyoruz ki ekonomi hem önemlidir, her şeyi ayakta tutan şeydir, hem de hakimiyeti sağlayan şey de ekonomik durumdur. Bir başka buluşmamızda bir başka konuyu ele almak üzere sizlere esenlikler diliyorum. İyi günler.